Abi eightborn T V video atmış. Ha yollamış şey. Bakayım ne atmış? Yollamış.
Sevgili izleyiciler, taşkın, sel, heyelan gibi acil durumlarda tek numara yüz on iki.
Kardeşim ağzımın içine gir. Böyle bak. Şu benimin detaylarını görelim yani. Hani şu sakaldaki kusurları falan inceleyelim. Ağzımın içine gir.
Evet.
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 <laughs> AFAD'dan gelen bildirimin içine sıç. <laughs> Devor var mı? <laughs> İçine sıç. Yüpe siktir lan buradan. <laughs> Ankara ne durumda şu an?
Ankara Ankara beni bulsun.
Ankaralılar.
Ankara'yı geç, her yer Ankara.
<laughs> Abone çete bir alabilir miyiz Johnny'ler? Dur bakayım ben neye bakacaktım? American Teftama yüklüymüş. Devor var mı? Devor, devor, mevor, devor, mevor, devor, mevor, mevor, roe, roe, şallah, roe. Mevor, devor, devor, mevor planı yapmadık. Devor yok bugün. Bir yerlerim yanıyor ya. Siktir et. Ne kullanıyor acaba ya? Alayınızı öz alayınızı özledim ulan. Nerede harbi bu adam ya? <laughs> Hacı şalgamını fazla kaçırmışsın aga. <laughs> Ey Allah'ım ya. Elraenn Beni Affetsin serisinin başlığından sıkıldım artık. Bu içeriğini izlemiyorum. Artık çünkü hepsi aynı gibi gelmeye başladı. Başka içeriklere yönel. Hmm. Tamam o zaman. Olmamış diyenler var. Allah Allah. Ya ikincisinin üstüne gelen olmadı. İkincisi miydi? Neydi o? Bir tane vardı. on bir miydi?
Ses duyamıyorum. Ulan yapamadım mı? Aman ha. Nasılsınız ahali? Çaycı başlığı şöyle bir şey yapsana. Yaptın mı? Oh yeah. Ben sesi göremiyorum. Ses geliyor mu? Deneme dur.
<laughs> Ben sesi göremiyorum gerizekalı.
Sesi göremiyorum. Yayın testi yapayım. Son iki, üç, dört. Zor.
Orada sesi göremiyorum derken harbiden çizgisini göremiyorum demiş.
Amumu. Tamam geliyor. Abi yayın yedi yüz yirmi p. Has. Sevdik sevdalan. You got them motherfucker. Mikrofon burada. Kulaklığı çıkart. Bunu tak. Bundan sonra pıtı pıtı yap. Tak tuk tak tuk. Böyle daha iyi arka plan. Yakla. Arka planın gözükmemesi lazım. Hafif loş bir işi. Güzel bir ortam. Takatuka.
Takatuka.
Kanaldan geldik. Oo! Hoş geldiniz Yaraks.
<laughs> Çok iyi bu.
V R yayınım beyler. Hayır kardeşim, normal yayın yapıyorum ama ayakta yapacağım bugün. Delirdim çünkü. Oğlum bak benim kıçım mıçım bu kadar büyük değil. Bu kamera garip gösteriyor ha.
Oh canım benim. Şöyle yeri çek amına. Doğru yazdım herhalde ikimi. Abi kameralar hep büyük gösteriyor. Evet evet evet. Hep öyle. Lanet olsun. Yoksa ben incecik bir adam.
<laughs>
Benim kıçım mıçım bu kadar. Canımı sıkıyor bu durum. Ha. Bak benim kliplerimi paylaşıyorsunuz böyle lömbür lömbür.
Lömbür lömbür.
Bakayım kamera açısı doğru mu? Buradayım, burası, buradayım, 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 burada, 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 buradayım, burası, buradayım, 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 burada, burada, burada. Tamam. Çoraplarıma bayılacaksınız. Bak çoraplarıma. Abi sen sensörleri biraz havaya kaldırdım. Biraz aşağı indirdim. Deneme yapmadım ya. Oyuna girdiğimizde yine bir şeyler koparsa koparsa yumruğu vurur çıkarım yayından. Kırarım ekranı ekranı çıkarım. Oh canım benim. K C ne zaman? İnşallah.
Bu video güzel, bu video güzel. kırk iki kırk üç yaşında on sene sonra.
Abi bacaklarını göster. Oğlum siktir gidin lan.
Taka.
altmış aylık abonem bir de ya.
<laughs>
Bacaklarını göstersene diyor.
Tuka.
Gözün çökmüş. Half-Life de korkutuyor bir yandan ha. Çok az uyuyorum. Kürdandan kollarıma. Çok güzel. Tertemiz.
Taka.
Arkadaşlar Half-Life'ın hikayesi çok basit ilerliyor şu an. Biz, ee, babamız bu kadar. Hikaye bu. Eksik bir şey var mı? Yer halı mı? Değil. Mer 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 mer. Çorabı bir kaldırdım altı
Bu kadar delik olur.
Harbiden ya.
erimiş erimiş. Yapış yapış. Ay atmık gibi bu ne be? Atmık ne abi? Yani şey
Yapışkan.
<laughs> Yaraydık evlenemeyeceğiz ya. <clears throat> Evet. Aa!